Merhaba arkadaşlar, bugün payday iki oynuyoruz. Araba soygunu yapacağız. Yanımda maymuncuk Eren var. Hoş geldin maymun spastik.
Hoş bulduk otizmli.
Eyvallah. <laughs> Otizmli mi?
Hmm.
Otizmli ha?
Aynen.
Çekil lan. Şimdi buraya ekliyoruz. İçeri gireceğiz. İçeride araba soygunu yapacağız. Sonra kaçacağız. C dörtleri düşeceğiz. Yerler patlayacak. Burada polis oluyor. Bu polisi vuracağız şimdi. Orada mı? Git konuş. Köle.
Konuş. Mal, mal nasıl konuşuyoruz?
Köle. Yukarıya açıyorum.
Konuşa konuşma hakkımız kaldı.
Kaç?
üç.
Eren yanlış bomba falan atma da.
Avukla sıksam.
Ben Deagle'a sıksam. Deagle daha güçlü olma.
Girdi.
Deagle daha güçlü abi buradan.
Ne yapacağız?
Guard, stay back.
Vurayım mı kafasına?
Vurma oğlum. K-kart adam bulmamız lazım.
On the ground.
K-kart ondan mı lan acaba? Aa, bunda olamaz ama ya. Bekle bir.
O burada kalsa bir şey olur mu? Görürler mi?
Görürler.
Nereye alacağım ben bunu? Neyse dursun, bir şey olmaz ya.
Polis geliyor Eren.
Guard.
K-kart K-kart taşıyan adam mı yok? Ben bulamadım oğlum. Nerede bu? İki tane polis var. Ha buldum. Eren beş bin param gitti, yapacak bir şey yok.
Gel aç buraya aç, gel buraya açacaksın.
Biliyoruz oğlum nereye açacağımızı. İlk elimiz. Eren.
Hangi?
Eren Matev Petrik. Matev Petrik.
Hey, careful.
Putnuk mu? Putnuk mu?
Pa Petrik oğlum.
Patrick. Sonra Patrick mi?
Aynen.
Big
Bir tane kaldı. Ha. Aynı bir tane yo, aynı bir tane var.
Yukarıdakilerin hepsini öldürdük mü?
Matev Petrik oğlum, bu buraya gerizekalı.
Hani?
Putnik. Putnik'miş la, orada Petrik okudum ben.
Putnik Patrick dedin oğlum sen.
front leaning rest.
Ha, polis var.
Nerede?
Şurada. Nasıl işaretliyorduk la?
F ile.
F'ye bastım, işaretlemedi. Vurayım mı onu?
Vurma oğlum şimdi, niye vuruyorsun?
O son bir konuşma hakkımız kalmış.
Biliyorum. Gerek var mı şu an?
thirty seconds.
Yok bence. Ne oldu? Bitti mi?
Hadi gidiyoruz. C dörtleri döşe diyor.
Ha, ben mi düşeyim sen mi düşeceksin? Bence sen düşe.
Ben döşerim. Hadi nasıl gideceksin?
Ben aşağı açıyorum.
Öldürüyor musun?
Aşağı açıyorum.
Batu beni kaldırman lazım.
Sen yapacağın işi ya.
on yedi, on altı, on beş, on dört.
Eyvallah RESFIES.
Oğlum şey nerede ya?
Canını yerim. Ananı kardeş, burada polis var.
Oğlum anahtar, anahtar orası yok Eren.
Tamam döşedim.
Ta yukarıda, yukarıdaymış la.
Geliyorum yanına.
Buraya mı gireceğiz? Aynen. Lan burada anahtar var, gel. Polis var.
Öflük gitsin kafasına da.
Ben gidiyorum.
Ama süre var.
Tamam yetişiriz üç dakika dört dakika.
Hani oğlum reylerin olduğu odadayım, yok.
Ta duvarla duvar şey var ya bir tane. Dışarı çık.
Tamam aldım aldım aldım. Kırmızıyı aldım.
Oy ne biçim sürüyorum la.
Nereden gidecektik la, ben unuttum. Kaç nereden gideceğiz la?
Nasıl nereden gideceğiz?
Basbaya.
Dedektör döşediğin yerden. M beş yüz metre kaldı.
Benim daha bin.
Oy ne biçim yanladım la.
Bu araba çok zor sürülüyor.
Oy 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 oy. Ne biçim yanlıyorum bir görsen. Uf, ne biçim yanlıyorum la bu arabayla da. Bir tane alsam kendime.
Tamam geldim, nereye koy park edeceğiz?
Oy ne biçim yanlıyorum la şuraya. Oy gördün mü? F'ye basılı tut.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. iki dakikalık videomuzun sonuna geldiniz. Bay bay.